İyi akşamlar dostlar. Kamuyu Aydınlatma Platformu'na saat on altı yirmi birde iyi bir haber düştü arkadaşlar. Yani iyi haber derken büyük anlamda bir haber düştü gibi gözüküyor. Bakalım hep beraber. Haberi gönderen Merkezi Kayıt Kuruluşu A Ş. Konusu ne? Borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu arkadaşlar. Hemen bakalım neler diyor bize. Şimdi Sermaye Piyasası Kurulu'nun ilgili maddesi gereğince diyor, pay senetleri borsada, borsada işlem gören ortakların kurul kaydında olan ancak borsada işlem görmeyen statüdeki pay senetlerinin borsada satışa konu edilebilmesi amacıyla, bakın arkadaşlar önemli. Borsada satışa konu edilebilmesi amacıyla Merkezi Kayıt Kuruluşu'na yapılan başvurulara ait bilgiler aşağıda yer almaktadır. Şimdi burada iki tane arkadaşlar e, yüklü satış olma ihtimali var. Satışa konu edilebilecek. Bakın ilk önce şirketlere sayalım hemen, ondan sonra yüklerini. Azime Serbest Aygaz'dan on sekiz lot satacak. Talha Erdinç Şahin arkadaşlar Euro Capital Yatırım Ortaklığı'ndan yüz seksen dört bin iki yüz yirmi dokuz lot. Ve gelelim arkadaşlar bombaya. Karel Elektronik Sanayi ve Ticaret A Ş'nin hisselerini arkadaşlar bakın kimler satıyor. Şakir Yaman Tunaoğlu, Serdar Nuri Tunaoğlu, Ali Sinan Tunaoğlu arkadaşlar satmak için başvuruda bulundu. Toplam olarak baktığımız zaman arkadaşlar yirmi bin, yirmi milyon yüz bin lot arkadaşlar. Her biri altı milyon yedi yüz bin lira arkadaşlar satıyor. yirmi milyon yüz bin liralık lot satacaklar. Yani yirmi milyon yüz bin adetlik lot satacaklar. Yani söyledik arkadaşlar, ciddi bir rakam. Koç Holding A Ş'den Azime Serbest'in arkadaşlar küsuratlı bir lot kırk üç lotunu satıyor. Ve diğer bir şirket arkadaşlar bakın G T N Middle East Financial Service Limited şirketi arkadaşlar Megapolitan Köpük Sanayi ve Ticaret A Ş'nin altı milyon lotunu arkadaşlar satmak için başvuruda bulunuyor. Dikkat edin arkadaşlar. Bakın önemli. Diğer arkadaşlar ufak tefek lotlar işte Petkim'den, Petrokimya'dan Azime Serbest elli üç tane, Tüpraş Türkiye Petrol'den Azime Serbest yedi lot, İbitaş Yozgat İşçi Birliği'nden sıfır nokta elli altı lot Cemal Ulutaş satmış arkadaşlar. sıfır nokta doksan üç lot. Yonga Mobilya'dan da arkadaşlar toplam baktığımız zaman doksan dokuz bin üç yüz altmış lot satılacak gibi gözüküyor. Aykut Fatih Ciğerci arkadaşlar. Hayırlı olsun bakalım arkadaşlar hisseci, hissedarlarına. İyi akşamlar diyorum. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar.